You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now?
Chat, aranızda belki hayırlı Müslüman arkadaşlar vardır. Bana bir dua. Allah sana şans versin. Lütfen mithrain şanslı olsun gibi böyle duaları, dilekleri evrene iletebilir misiniz ya?
This is your champion.
Belki birinizden denk gelir lan ha? Mert beş lira. Abi kill rekoru kır sub olacağım. Kankam ben de kıramazsam kafamı kıracağım ya birazdan. Hani ben de kıramazsam kanser olacağım.
Enough lying around. We drop.
Yani kill rekoru değil şu an olay. Olay yok yani, olmuyor. Bir şey eksik, bir şey yanlış. Bir şeyde sıkıntı var. Problemli bir gün bugün. Bugün bir problemimiz var ama hadi bakalım inşallah çözülecek bu oyun. Bak hiç konuşmayacağım bu oyun, tamam mı? Hazır olun. Hazır olun, konuşmayacağım. Aim'im konuşacak.
Helmet here. Level one.
I need shotgun ammo.
Firing. I'm hit! Reloading. Reloading.
Attention.
Down to target.
First blood.
Reloading.
The battle happens quick. Be ready. Deploying health drone. Contact with hostile.
Round one.
We're a bit scattered.
Beginning ring countdown.
Check. Hostile spotted.
Reloading.
Reloading. Spotted. Double timing it. Taking fire.
Grenade. Reloading. Knock down the whole squad.
Taking a knee. Patching up.
Frag out. Shooting. I'm spotted. Taking fire.
Reloading.
Enemy down. Reloaded.
Kill confirmed.
Just giving my shields a recharge.
Reloading.
They're aiming right at you.
Tango near me. Listen up, I'm getting shot at.
Taking fire. Re spotted. Double timing it.
Reloading.
Reloading.
Health drone if you need.
Attention, the champion has been eliminated.
Recharging my shield. We've taken out the champion, Medea.
I'm the kill leader. Ready for bear. Gotta hop up here. Skull piercer. Watch the map. We're spread too thin.
Firing.
Uf, mor armor.
Frag out.
You're in their sights.
They spotted me. I'm taking shots. Grenade. Need to recharge my shields.
I need shotgun ammo. I'm spotted, taking fire.
Birisi tek başına bana rushladı.
Pulse. Recharging my shields.
Firing. Listen up.
Oscar Mike. I'm spotted. Reloading. Down to target.
Recharging my shields.
Taking fire.
Reload. I need help.
Spotted. Double timing it.
Pass me that sugar.
Oscar Mike. I'm spotted.
Listen up, I'm getting shot at. Hostile over there.
You're in their sights.
Reload.
Phasing. Enemy down. Patching myself up.
Reloading.
Bak buradan çıkarsam bu oyun çok kill alacağım.
Spotted. Double timing it. Eating lead.
Need to recharge my shields.
Hostile, right here. Oscar Mike. Spotted.
Shot at.
Pushing. Cover my six.
Reloading.
Taking fire. Oscar Mike.
Okey, nice.
Spotted. I'm down. Enemy spotted.
Oh, takım da öldü. Çok güzel ya şu an.
Took out the whole squad.
Ring movement in progress.
Tamam, süper.
Attention, there is a new kill leader.
Ben olacağım birazdan kill leader.
Heads up. New kill leader. We're spread out a lot. Watch your paths on the map.
Selamünaleyküm chat. Twitch Prime duydunuz mu?
Okay.
Care package being delivered.
Okay, let's go. Selamünaleyküm chat. Twitch Prime duydunuz mu? yirmi üç kaldı ama ya. Fuck.
Half the squad's gone. I got this.
Hadi ona bir revive'larla birlikte yirmi yedi yirmi sekiz desek. yirmiye ulaşmam zor ama yaklaşabilirim. Gerçi yirmi dört kill aldığım oyunda son on altı kişinin on dördünü vurdum galiba. Çok iyi yani.
Frag out. Arcstar out. Getting shot at. Need to recharge my shields.
New kill leader appointed.
Patching myself up. Guess I'm the new kill leader.
Legendary çanta çıksın şuradan da ya.
Round two, beginning ring countdown.
Neyse.
The next phasing. Punching a tunnel. Portal placed. Patching myself up.
Bak bir Spitfire buldum sadece ya. Yok ediyorum, yok Spitfire'la.
Her yere drop düşüyor oğlum, ne oluyor? Uh. Yani. Şunun yerine şunun dışındaki bütün legendary'leri tercih ederdim ya. Knockdown Shield dışında. Kask en azından skill'lerim daha hızlı gelirdi. Çanta olsaydı. Çanta en O P'si zaten. Heal'ı yarı, yarıya kadar düşürüyor. Çanta inanılmaz O P. altmış mermi alsan ben de yok ederim. Bak ama o aldığın altmış mermiyi dağa taşa sıkarsan yok edemezsin. Koşsam mı şeyle mi gitsem karar veremedim. Koşacağım. Ya on altı.
Attention. There is a new kill leader.
Kill leader orada şu anda yedi kill'li. Orada bir tane adam iyi oynuyor. Ona dikkat etmem lazım. Ah be, bitirme bitirme bitirme. on dörde düşürdüler. on üç. Fuck. Ya ben ne yapayım ya, adam bulamıyorum ki ki rekoru kırayım anasını satayım. Loot bulana kadar adamlar bitiyor zaten. Loot buluyorum, iki fight atıyorum, bakıyorum on kalmış. Bir de sağa sola koşturuyorum ha deli gibi.
One minute until ring close. They might be one. thirty seconds until close. Phasing.
Onu bırakacağım.
Just ten seconds.
Arkadaşlarını kaldırsın. <clears throat>
Warning. Ring movement in progress.
Nerede kaldırabilir? Şurada.
Let's go this way.
Okey.
Attention. Delivering care package.
Şimdi bak bu adamın onları alıp buraya getirmesini bekleyebilirim. Burada oturup. Ama o sırada başkaları birbirini... Yok ya, gaz geldi gerçi. Hızlıca getirmesi lazım buraya. Çok seri buraya getirmesi lazım. Ama Bloodhound mı kaldı en sona ya? En sona Bloodhound bıraktım değil mi? Şimdi benim buradan geçtiğimi bilecek. Umarım geç gelir birazcık. Aa, diğer tarafta da olabilirdi. Şurada. Yok ya, bu airdrop. Tamam. Diğer tarafta çağırdı sandım. Çok korktum. Şuradan da çıkartabilir çünkü. Hadi. Hadi üç kill daha alırsam on bir olacak.
Round three. Beginning ring countdown.
on bir olacak da. Maksimum on beş on altı yaparım ya. Ama bunların çabuk gelmesi lazım. Şurada bir yerde bir fight var.
Let's go this way.
Hadi abi hadi ya. Gözünü sevdiğimin adamı. Hadi. Ha, geldi geldi geldi. Çağırıyor. Peki ben bunları bir daha vurup da bırakmıyor muyum? <laughs> Ben bunları bir daha bırakacağım bu arada. <laughs> Let's go. <laughs> Bir grubu nasıl üç kere öldürdüm? Hadi bakalım. Şuraya çıkacaklar.
We should go here.
Güzel farm, güzel farm. Şimdi nereden çıkacaklar? Şuradan ya da şuradan. Ee, bence sağ alttakinden çıkartacak. Önce buraya vuracağım. Sonra sağ alta doğru hareket edeceğim. Uf, Mastiff. Bunu yapmam ne kadar doğru bilmiyorum ama bir, mermim çok az. İki, Mastiff. Yani ne kadar doğru yaptım bilmiyorum. Ama Mastiff yani. Bir de mermim yok. Bir sonraki vurduğum gruptan kesinlikle mermi almam lazım.
They spotted me. I'm taking shots.
Oo, öldüm ben. Rip.
Ring's not that far.
Hayır, ne yapıyorsun?
Hadi be!
Not your day, shooter.
Abi o arkadaki adam yani. Bekledim bekledim gelmedi. Sağdan geldi. Sağdakine döndüm, arkadaki geldi yani. <laughs> Ya bugün yok ya. Bugün gerçekten kendime herhalde en şanssız günlerimden biri Apex için. Apex'te hiç böyle bu kadar çok şanssız olduğum bir gün olmamıştı ya. Çok kötü timinglerde yakalanıyorum. Unlucky.
Now is your time, so prove yourself and rise, rise. Make 'em remember you.